Allah'a kul olarak yaşayıp ölmek zorundayız. Buna itiraz yok. Bu birinci kanun. İkinci kanun, birinci kanun anlaşıldı değil mi? Allah'a kul olacağız. Öyle ölmek zorundayız. Hatta ye'tiyekel yakin. Son nefes gelinceye kadar kul olacağız. Kanun iki. Allah'a kulluğu şu bedenlerle yapacağız. Bir gün bir laboratuvarda melekleştirerek bizi birisi, o meleklik halimizle kul olmayacağız. Kulluk imtihanına melekler tabi değil. İyi melek, günahkar melek yok. Sakallı melek, sakalsız melek. Zahit melek, başka türlü melek yok. İnsanın iyisi olur, kötüsü olur. Dolayısıyla insan imtihanda, melek imtihanda değil. Melek hep süper. Her şeyi tertemiz. Biz, kanun iki, bu bedenlerle mücahit, abid, zahit, müttaki olup Allah'a gideceğiz. Günün birinde yaşlandıkça insanın bedensel yapısı değişmeyecek. on sekiz yaşında neysen, yirmi sekiz yaşında biraz daha ziftli o olacaksın. otuz sekiz yaşında daha katmerli ziftin olacak. kırk sekiz yaşında biraz daha, seksen yaşında biraz daha. Örnek, insanın yeme içme sorunu on sekiz yaşında neyse, seksen sekiz yaşında o demiyorum. Daha beter diyorum. Her şeyi yiyemiyor, her şeye çok ihtiyacı var ama. Gırtlak büyüyor, mide küçülüyor. İnsan Allah'a kul olarak yaşayıp ölecek, birinci kanun. Bu kulluğu bu bedenlerle yapacaksın. Kanun iki. Kanun üç, bu kuralın peygamberler dahil istisna olanı yok. Yani bazı kullarını Allah sevdiği için, babaları çok iyi insanlar olduğu için, amcası da vakıf başkanı olduğu için, ya da peygamber çocuğu olduğu için, peygamber torunu olduğu için o kızlara takılmıyor mesela. Böyle bir ayrım yok Allah'ta. Birinci insandan son insana kadar herkes bu konuda aynı. Peygamberlerin Allah Davalarını takip etmeyi bize de nasip etsin diye dua ederiz. Peygamberlerin davalarındaki başarıları veya bize yansıyan gayretleri neyle ölçülüyor? Alın terleriyle, emekleriyle, sabırlarıyla. Peygamber de sabrettiği için büyük oluyor. Nuh aleyhisselam niye çok değerli? Çok sabrettiği için. Niye Muhammed aleyhisselamın eşi benzeri yok? Eşi benzeri olmaz bir sabır, sebat gösterdiği için. Demek ki bu bedenlerle Allah'a kulluk yapacağız ve hiçbir şekilde kimseye istisna yok, muafiyet yok. Herkes bu konuda imtihan altında.